Hakkını aramayan çiftçilere sesleniyorum. Malının değerini takip etmeyen çiftçilere sesleniyorum. Bu düzen böyle gittikçe açlıktan, sefalikten, beceriksizlikten kurtulamayacağız. Bu düzeni yıkacağız, yıkacağız, yıkacağız. Ben şunu tavsiye ediyorum, şunu. Bir insan, devleti yöneten bir insan, turpunan, şalgamınan devlet idare edilmez. Adaletine idare edilir, hukukuna idare edilir. Ve bunları onlara hesabı geldiğinde soracağım. Ben çiftçiyim, çiftçi. Hak için çalışan, millet için çalışan çiftçiyim. Size söz veriyorum, çok güzel olacak, çok güzel olacak, çok güzel olacak. Hepiniz
Evet, Abdullah Ceylan, Yozgat'tan yükselen bu ses hafta sonuna damgasını vurdu şimdiden ve uzun yıllarda unutulmayacak. Turpunan, şalgamınan devlet idare edilmez. Tipik, klasik Anadolu köylüsünün aksanıyla, Türkçesiyle, halk deyimiyle, köy deyimiyle söyledi. Turpunan, şalgamınan devlet idare edilmez. Adalet ile idare edilir. C H P bugün Yozgat'a çıkarma yaptı. Haftada iki miting yapıyor. Biri İstanbul'da, biri de Anadolu'nun farklı bir noktasında ve bu vaadini de tutuyor. Bugün günler öncesinden Yozgat için sözleşilmişti. İktidar bunu bunun altını boşaltmaya çalıştı. İşte Yozgat'ta ne kadar kalabalık toplayacak ki, şu kadar traktör katıldı ki, çevre illerden taşıma, işte efendim seçmen getirildi filan. Çevre iller de A K P'nin kalesi, Yozgat da A K P'nin kalesi. Dolayısıyla Yozgat'tan yükselen ses önemliydi. Özgür Özel'in bir traktöre binip kasketiyle beraber traktör konvoyunun önüne geçmesi önemliydi, umut verdi. Ve gerçekten büyük bir heyecana yol açtı. Bu heyecanın, bu umudun tıpkı iki bin on yedideki adalet yürüyüşü gibi devam etmesi temennisiyle diyoruz efendim. Çünkü Türkiye geçmişte böyle çok heyecanlandı. Ama önemli. Turpunan, şalgaminan devlet idare edilmez, adalet ile idare edilir. Şimdiden bu söz bu şekilde kapak oldu ve Abdullah Ceylan ölümsüzleşti. Artık bununla hatırlanacak. Bugün öyle bir damga vurdu ki yıllar boyunca silinmeyecek. Bu iktidarın, bu rejimin sezonun finalinde olduğunu, daha doğrusu son sezonun başında olduğunu, sonun başlangıcında olduğunu belirtmiştik. Öyledir. Abdullah Ceylan da gümbür gümbür giden bu rejimin gidişinde önemli bir köşe taşı olarak hep hatırlanacak.
Turpunan şalgamınan devlet idare edilmez. Hak, hukukla, adaletle devlet idare edilir. Gerçi şalgamınanı yazamamış. E, C H P paylaştığı bu grafikte düzeltirler umarım ilerleyen saatlerde. E, bilmiyorlar çünkü jargonu, Anadolu dilini de köy dilini de öğrenecekler. Evet böyle. Önemli. Bir diğer konu, bir diğer haber Aydın'dan geldi. İşte civciv. Civciv baronları tutuklanmış efendim. Ona bakalım mı birlikte? O da günün videolarından biri.
Evet, tek suçumuz civciv satmak. Görüyorsunuz. Bak bu suçuma. Uyuşturucu baronlarını yakalamıyorlar, civciv baronlarını yakalıyorlar. İşte civciv sattığımız için elimize vurdukları kelepçe. Özgürlüğümüzü elimizden alıyorlar.
Adalet yok.
Buyurun.
Bu dünyanın öbür tarafı da var.
Bu dünyanın düzeni bu. Baronları yakalamıyorlar.
Bak şu anda zorla götürüyorlar.
Bizi yakalıyorlar. Civciv satışı yakalıyorlar.
Neden? Sadece konuştuğumuz için.
Böyle isyan ediyor. Civciv baronları yakalandı. Türkiye'nin fotoğrafı. Herkes farkında, ne döndüğünün farkında. Nasıl bir adaletsizlik olduğunu, Ekrem İmamoğlu'nun nasıl tutuklandığını, Ekrem İmamoğlu'ndan dolayı yakılan paraları, faizlerin arttığını ve enflasyonun hiç düşmeyeceğini bu idare baştayken. Bu fotoğrafta Özgür Özel'i takip eden öndeki basın kamyonu. Gazeteciler bu koşullarda, çok bulundum böyle kamyonlarda, otobüslerde, bu koşullarda Özgür Özel'i çekmişler efendim. Onu gösteriyor. Yılın basın fotosu adaylarından biri olmaya aday. Dönelim Özgür Özel'e. Gerçekten e, yükselen bu çıta artık nereye evrilecek bilmiyorum. Şu anda Özgür Özel taktığı kasketiyle traktörün başına geçmesiyle, ha şu da oldu, nasıl kullandı falan. on iki yaşından beri traktör kullanıyorum dedi. Ben de o yaşlarda traktör kullandım. Şimdi geçsem biraz zorlanırım ama birkaç egzersizden sonra yapabilirim zannediyorum. Bu. Böyle bir dönem. Evet. Güzel bir hareket ve devamını beklediğimiz bir hareket. Manzara şudur. Ve bütün dünya bunun farkındadır. Erdoğan bütün rakiplerini demir parmaklıklar ardına koydu. Şu an Ekrem İmamoğlu öyle, Selahattin Demirtaş öyle, Ümit Özdağ öyle. E canım Ümit Özdağ'ın ne iddiası vardı ki demeyin. Öyle. Cumhurbaşkanı adayları bu şekilde. Demir parmaklıklar ardında Tayyip Erdoğan ülkedeki ve dünyadaki imajının çizileceğini bile bile ve bütün bu konuda negatif tepkileri göğüsleyerek bir adım attı. Bu otoriterlikten totaliterliğe atılan bir adımdı. Bunu yapmak zorundaydı. Çünkü Ekrem İmamoğlu'nu dışarıda bıraksa diploma iptaliyle siyasi yasakla olmuyordu. Arkasındaki dalga büyüyecek, yükselecek ve kendi iktidarını sıkıştıracaktı. Başka çaresi olmadığı için Ekrem İmamoğlu'nu demir parmaklıklar ardına gönderdi. Evet, iki bin yirmi ikide siyasi yasak iş, işe yaramış ve iki bin yirmi üçte Ekrem İmamoğlu ekarte edilmişti. Ama artık siyasi yasak da işe yaramıyordu. Bunu unutmayın.
Her türlü riski alarak ve göze alarak bu hamleyi yaptı ve bu hamlede onun elbette sonu oldu, olacak, oluyor. Oraya doğru gidiyoruz. Bakın Buğra Gökçe upuzun bir mesaj paylaşmış. Ben oradan beş maddeyi sizin için kısaca getiriyorum. Buğra Gökçe İstanbul Planlama Ajansı'nın başkanıydı. İstanbul'la ilgili veriler, araştırmalar onun ajansından yayınlanıyordu. Ben de kaç defa kullandım. Cezaevinde. Ve oradan kendi hukuki süreciyle alakalı veya işte Büyükşehir Belediyesi'ne dönük operasyona dair upuzun bir tweet atmış. Bir takım gerçekten saçmalıkları alt alta sıralamış. Beş tanesini getiriyorum ekrana. otuz günde diyor elli altı iftira atıldı hakkımızda. Bu ortalama günde bir nokta sekiz iftira eder. Tüm iddiaları çürüttük. Şimdi yeni iftira, yeni iddia peşindeler. yedi suç isnadının altısı İzmir'deki görev dönemine ait, biri de açık ihale kararı. Soruşturmacılar bile iddiaların zayıflığından utandı. Anketlere göre halkın yüzde altmış altısı bu iftiralara inanmıyor demiş ki ben yüzde altmış altıdan daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Kerem Altıparmak, Sırrı Süreyya Önder halen e, sağlık durumu ciddiyetini koruyor. Bugün dördüncü gün. Şunu paylaşalım. E, Ceren, Ceren Önder kızı gökte uçan kuşları, kuş sürüsünü paylaşırken Florence Nightingale Hastanesi'nde şu mesajı yazmış. Ağaçların, kuşların da vekilisin ya babam, kuşlar peşimizde. Hastanenin tepesinde dönüp duruyorlar. Oturduğum masanın şemsiyesine kumrular yuva yaptı. Ben sana Neşet Ertaş'tan Allı Turnam dinletiyorum. on dokuz yaşında Mamak'ta yatarken babaanneme bir mektup göndermiştin. Peçeteden kuşlar yapıp allı turnam bizim ele varırsan şeker söyle, kaymak söyle, bal söyle diye yazmıştın mektubuna. Gülüm gülüm, kırıldı kolum, tutmuyor elim, uyan demiş. Evet. Kızı Ceren, Kerem Altıparmak mühim bir tarihi gerçekliğe dikkat çekiyor. Diyor ki, Sırrı Süreyya Önder yedi Eylül iki bin on sekizde İstanbul yirmi altıncı Ağır Ceza Mahkemesi tarafından terörden üç yıl altı ay hapis cezasına çarptırıldı. İstinaf olağanüstü hızla sadece kırk günde dört Aralık iki bin on sekizde bunu reddetti. Oraya başvuru reddedildi. Önder cezaevinden ancak Anayasa Mahkemesi kararıyla çıktı. Bu davada dikkat çeken birkaç nokta var diyor, onu sıralamış. Terör propagandası suçundan genellikle iki yılın altında ceza verilirken hükmün açıklanmasının geri bırakılması uygulanır. Önder'e ise üç yıl altı ay ceza verildi. Sebep şuydu: İstinat başvurusunun bu kadar kısa sürede sonuçlanması hukuk pratiğinde neredeyse mucize. Önder bu davada Demirtaş'la birlikte yargılanıyordu. O sırada AHİM Demirtaş hakkında ihlal kararı vermiş, tahliye edilmesi gerektiği ortaya çıkmıştı. Ne yapıldı? Demirtaş'a temyize kapalı olacak şekilde dört yıl sekiz ay ceza verildi. Böylece AHİM Kararına rağmen hükümlü statüsüyle içeride tutuldu. Aynı dosyada yer alan Önder'e de bu tablo absürt görünmesin diye üç yıl altı ay ceza verildi ve onun cezası da aynı hızla onandı. Sonuçta Önder cezaevine girdi. Bu hukuksuzlukları her gün yargının bağımsız ve tarafsız olduğunu iddia eden Adalet Bakanlığı yaptı. Önder'i cezaevinde bakanlar, vali, meclis başkanı ziyaret etti. Herkes onun ne kadar değerli bir insan olduğunu söyledi. Ama kimse çıkıp bu yargı faciası için özür dilemedi. Önder gerçekten çok değerli bir insan, e, siyasetçi. Ancak devlet ricalinin ona gösterdiği saygının samimi olduğuna inanmak için o yargılamalarla ilgili özür dilenmesi ve kararlarda imzası olanların hesap vermesi gerekir demiş. Yani Selahattin Demirtaş tahliye ediliyordu. O tahliye edilmesin diye bir dosyadan alelacele bir hüküm verildi. O dosyada Sırrı Süreyya Önder de vardı. Sırf bu sebepten üst sınırdan ceza verildi ve cezaevine gönderildi diyor. iki bin on sekiz on dokuz yıllarında Sırrı Süreyya Önder on ay Kandıra'da yatacaktı. Daha dün değil evvelki gün. Sonra bu. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Emine Erdoğan'a onun isminin yazıldığı forma armağan etmiş efendim. Bakalım onun görüntüleri de var. Acun Ilıcalı da orada görüyorsunuz. Bugün e, Emine Erdoğan'ın onursal başkan olduğu Togemder etkinliğine birlikte katılmışlar. Kakara, Kikiri. Peki bu neden? Dün ekrana getirmiştim. O ekrana getirdiğim e, fotoğraflarda annesi Çiğdem Simavi Espresso Lab'da görüntüleniyordu alttaki fotoğraf. Üstte de dün Ali Koç saraya çıkmıştı. Tofaş e, özel e, mühim bir e, şey bu, mühim bir konu. Stellantis'in Türkiye'deki faaliyetlerini devralmış. Rekabet Kurumu aylardır e, beklettiği kararı onamış. Tofaş'ta üretim ve ihracat kapasitesini artırma taahhüdünü bağlamış. Ancak yatırım taahhüdüne bağlanarak kurul tarihinde bir ilk olarak kayda geçti. Bütün otom- otomotiv veya sektör otoriteleri bu konuda hemfikir. Yani e, Tofaş zaten kapasite kullanımında düşüş yaşıyorken yeni yatırıma ihtiyaç duyuyordu ve haliyle Ali Koç'un Beştepe temaslarının nedeni netleşti. Böylelikle Türkiye otomotiv, otomotiv pazarının yüzde otuzu artık Tofaş'ın kontrolünde. Peki bu rekabete uygun bir şey mi? Artık bu önemli değil. Bu ziyaretin ardından bu onay gerçekleşti. Evet, otomotivde tekrar bir Tofaş tekelleşmesine doğru gidiyoruz. Neden? İşte verilen fotoğraflar, Espresso Lab'a giden anne, işte Emine Erdoğan'la bir kere daha göstereyim. Verilen şu görüntü filan falan. Orada millete ne olduğu, faizlerin artması, enflasyon cenderesi, Yozgat'ta yürüyen traktörler, bunların hiç ama hiçbir önemi yok.
Sosyal ağlarda önüme düştü. Ankara Recep Usta'da bir lahmacun dört yüz T L'ymiş. Bunu paylaşan da sormuş. Yani bunun maliyeti nedir? Ya elbette maliyeti çok daha altında. Fakat tabii orada işçi ücretleri var, kira var, şu var, bu var, neyse bir sürü şey var. Fakat bu faturada dikkatimi çeken şey şu. Adana yası bir milyon e, bin üç yüz, özür dilerim. E, birlik saç tava bin üç yüz elli, ayranın, ayranın tanesi yüz on T L. Yani ayranın yüz on lira olduğu yerde lahmacun dört yüz lira normal diye bakıyorsunuz. Büyük su bile yüz T L. Toplamda üç bin üç yüz yetmiş T L hesap ödenmiş. Yani yemek de bu. beş Nisan'daki hesap Recep Usta. Ya asgari ücret ne kadar ve siz asgari ücretle Recep Usta'ya gidip böyle bir yemeği kaç kere yersiniz? beş kere yer misiniz? altı kere yer misiniz? Bilmiyorum, alta yazın. Acayip yani. Tuhaf, enteresan. Mesele orada lahmacunun dört yüz T L olması ya da bir lahmacunun kaça mal edildiği değil. Elbette daha altına mal ediliyor. Çok çok daha altına mal ediliyor. Ama ortalama bir restoranda gelen fatura bu. Şimdi bu turbun büyüğü meselesi, turbun büyüğü şey midir? Kıbrıs mıdır, değil midir? Bunu göreceğiz. Bugün Kıbrıs Gazetesi de çok enteresan. Üçüncü yazı dizisinin üçüncü bölümü geliyor. İlkinde MİT'in peşine düştüğü beş kayıp video. İkincisinde de Kıbrıs'ta ikiz İmparatorluk yazı dizisiyle devam ediyor ki bu yazı dizilerine imza atan Ayşem'den Akın. Ayşem'den Akın bu gazetenin hem sahibi hem yayın yönetmeni, her şeyi. Serdar Akinan'a YouTube'da ki yayında önemli bilgiler verdi ve üçüncü yazı dizisinin üçüncü bölümünün yolda olduğunu söyledi. Şimdi ilk bölüm, iki bölüm yayınlandı. Üçüncü bölümde kim var? Buna bakalım. Halil Falyalı'nın beyni ve kasası Cemil Önal C I A tarafından Amerika'da, Hollanda'da tanık koruma programına alınmış adeta ve Hollanda istihbaratı tarafından. Sedat Peker'le bu kaset meselesi gündeme gelmişti, hatırlayın. İşte Halil Falyalı'da bir takım kasetler olduğu falan meselesi ve onunla şantaj yapıldığı iddiası. Cemil Önal'sa e, Ayşem'den Akın'a bugün Kıbrıs Gazetesi'ne o imparatorluğu ben kurdum diyerek üç gün boyunca Hollanda'da ifade veriyor. Hollanda'da on altı ay tutuklu kalmış. Daha sonra Hollanda ve e, A B D istihbaratı tarafından korunmaya alınmış. Bir tanık korunma programı var. Bilgi ve belgeleri, tüm bilgi ve belgeleri e, şeye vermiş. Aynı zamanda istihbaratı, Amerikan istihbaratına vermiş. E, bir Amerikan savcısı Hollanda'ya gelip Cemil Önal'ın, yani Falyalı İmparatorluğu'nu ben kurdum diyen kişinin yüz yirmi sayfa ifadesini almış ve belgelere el koymuş. E, bilgi ve belgeleri tümüyle istihbarat görevlileriyle paylaşmış elbette özgürlüğü karşılığında Cemil Önal ve onların tanık koruma programı altında. E, Ayşem'den Akın diyor ki bazı e, belgeleri bana vermeleri, e, bana vereceği bazı belgelerle ilgili izin vermediler. E, Cemil Önal'a diyor. E, Ve istihbarat gözetiminde, Amerikan ve Hollanda istihbaratı gözetiminde Cemil Önal'ın kendisine üç gün boyunca Hollanda'da e, röportaj verdiğini söylüyor. E, kırk beş kaset e, kimde? E, kasetlerle ilgili çok fazla yorum yapmamış. Bu kasetlerin bir kopyası var mı? Onunla da ilgili bir yorum yapmamış. Ancak varlığını ve ne içerdiğini biliyor. E, birkaç isim söylemiş e, ve e, A K P'de birkaç klik var. Onlar arasında şu anda birbirleriyle bir savaş yaşanıyor diyor Cemil Önal ve büyük bir resim var diyor Ayşem'den Akın bu röportajın ardında. Küresel boyutta iktidara karşı, Türkiye'deki iktidara karşı bir hazırlık olduğunu düşünüyorum diye ekledi ve çok fazla bilgi ve belge birikti. Yabancı istihbaratın elinde, haliyle bunlar artık Türkiye'deki iktidara karşı kullanılacak diyor. Peki Erdoğan neden müdahale edip de oraya gönderdiği Yasin Ekrem Serim, büyükelçi olarak gönderdiği Yasin Ekrem Serim'i tekrar merkeze çekiyor? Çünkü Yasin Ekrem Serim'in Kıbrıs'ta ticari ilişkileri var. Falyalı ile ortaklığı ortaya çıktı. Bir bina satışında Falyalı'ya yüksek bir fiyat çekiliyor. Falyalı da bunu sineye çekiyor ta ki işte iktidarla iyi ilişkiler kurmak için. E, ve babasından Maksut Serim, ondan aldığı güçle e, Yasin Ekrem Serim'e Kıbrıs'ta kapılar açılıyor. Maksut Serim de Erdoğan'ın kasası olarak biliniyor. Ancak hem baba hem oğul şu anda kızığa çekilmiş durumdalar. İlişki aslında Falyalı ile ilişki böyle başlıyor. E, şirketler ortaya çıktıktan sonra, yani bugün Kıbrıs Gazetesi'nde bu olaylar yayınlandıktan sonra beş altı ay sonra Yasin Ekrem Serim görevden alındı. E, Cemil Önal anlatıyor. Cemil Önal e, Yasin Ekrem Serim için e, Hakan Fidan'ın oğlu gibiydi. Git o kasetleri al, büyükelçi olarak devlette yükselirsin vaadiyle Kıbrıs'a geldi diyor. kırk beş kırk altısını almış e, kasetlerin ve bunun kırk kadarını dışişlerine iade etmiş. İşte beş veya altı kasette kendinde kalmış ve bu kasetlerde Binali Yıldırım'la Hakan Fidan'ın oğullarının olduğunu söylüyor Cemil Ünal. Yasin Ekrem Serim'in de videosu varmış kasetlerde. Daha çok cinsel içerikli diyor ama başka kasetlerde var elbette, bir pazarlık, para alışverişi falan gibi şeyler olabilir. Kumar oynarken görüntüler falan olabilir. Bu kasetler sonu oldu diyor Ayşem'den Akın e, Falyalı'nın ve Falyalı öldükten sonra da Cemil Ünal hiçbir faaliyetin değişmediğini, Falyalı İmparatorluğu'nun devam ettiğini söylüyor. E, eşi Özge yürütüyor ve Dubai'ye taşınmışlar, orada varlıkları varmış. Özge Falyalı üzerinden bu imparatorluk yürüyor. Ancak daha önce A K P'ye kırk beş elli yapılan, çevrilen işten komisyon verilirken şimdi bu komisyon yüzde yetmiş beşe art, e, çıkmış. Üçüncü bölümde Ömer Çelik, şu anda A K P sözcüsü, uzun yıllardır da Erdoğan'la yan yana siyaset yapıyor. Ömer Çelik ve ailesine kadar uzanan detaylı bilgiler var. Üçüncü bölüm geliyor. Ömer Çelik birinci dereceden, Ömer Çelik'in birinci de dereceden Adanalı yakınları da bu işin içine girmişler.
Dinlerken bile ürperiyorum diyor Ayşem'den Akın. E, teyit etmeye çalışıyorum bilgileri. O derece şoke edici veriler var diyor. E, Kıbrıs'ta aklanan paralarla e, Dubai'de gayrimenkuller almışlar Falyalı ailesi ve Dubai'de yaşamlarını sürdürüyorlarmış. Daha önce ortaya çıkmıştı. Cumhurbaşkanı yardımcılığı yapan e, Fuat Oktay'a elli milyon çeşitli e, dönemlerde e, elli milyon dolar. Süleyman Soylu'ya ise eski İçişleri Bakanı çeşitli dönemlerde yirmi milyon dolar verdiğini ifade ediyor Cemil Önal. Yani bir günde değil, toplamda. Ve bavulla ifade verilmiş bu. Hatta yani bavulla sığar mı, sığar mı bu paralar falan diye sorulunca yani bir buçuk milyon dolar bırak bavulu küçük bir çantaya, James Bond çantaya bile sığar falan gibi espri yapmış. Kendi elinden verdiği rüşveti bu şekilde e, ifade etmiş. E, burada elbette bir siyaset dizaynı var. E, Falyalı'nın Ersin Tatar, Kıbrıs'taki Ulusal Birlik Partisi gibi partilerle e, ilişkileri var. Peki Erdoğan neden köpürdü bu işe? Payını alamadığı için diyor Ayşem'den Akın. Aldığınız rüşveti bana getireceksiniz. E, para kaçırıyorsunuz e, deyip o yüzden bu işi bozdu ve ondan gizli rüşvet işi çevrilince asıl kavga çıktı ve Yasin Ekrem Serim merkeze çekildi diyor. Elbette muhtemelen Şimşekler Hakan Fidan'a da yöneldi. Benden haber, siz nasıl çalarsınız? Baş çalan benim. Hatırlayın. Evet, durum bu. Bakalım bu iş nereye gidecek? Turbun büyüğü heybede derken gerçekten turbun büyüğü Kıbrıs gibi görünüyor efendim. Diyor ve manşeti bağlıyorum. Bir sonraki yayında buluşmak umuduyla.